Merhabalar arkadaşlar, ben Ekrem Hoca. Bugün Kimyahane'de 2019 TYT sorularına bakalım. İlk soru elementlerin sembolleriyle ilgili. Magnezyum. Magnezyumun sembolü Mn değil Mg'dir. O zaman bu yanlış. Civanın sembolü Hg'dir. O zaman yanlış. Potasyumun sembolü K'dır. Bakın bu doğru. Bakırın sembolü Cu. Çinkonun sembolü Zn. O zaman bakın D de yanlış, E de yanlış. O zaman C doğru cevap olur. 9. soruda element atomlarını vermiş. İzotop demiş. İzotop protonu aynı, nötronu farklı demek. Hemen X atomunu yazalım. X'in proton sayısı 10'muş. Kütle numarası 20. O zaman nötron sayısı da 10'dur. Y'ye gelelim. Y'nin proton sayısı 10. Kütle numarası 21. O zaman nötron sayısı 11'dir. Z'yi de yazalım. Proton sayısı 11. Kütle numarası 22. O zaman nötron sayısı da 11'dir. X ve Y'ye baktığımızda bunlar aynı elementin izotop atomlarıdır. Çünkü bakın proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Bu doğru. İkinci öncülde Z element atomunun elektron ve nötron sayıları eşittir demiş. Bakın Z element atomu demiş. Yüksüz. Yüksüz olursa proton elektrona eşittir. O zaman bakın elektronu ve nötronu birbirine eşit oluyor. Üçüncü öncülde Y ve Z element atomlarının nötron sayıları eşittir diye soruyor. Bakın 11, 11. Nötron sayıları da eşit. O zaman bu 1, 2, 3 doğru olacak. Evet, 10. soru azot molekülü ile ilgili bir soru. Azot molekülü neydi? Azotla azot arasında üçlü bağ vardı. Şuralarda elektron noktaları vardı. Azot atomları arasındaki etkileşim güçlü etkileşim olarak adlandırılır. Evet, doğru mu arkadaşlar? Doğru. Çünkü molekül içindeki bir etkileşim. Bakın azot molekülü dememiş. Azot atomları arasında demiş. O zaman güçlü bir etkileşimdir. Azot atomları arasındaki etkileşim elektron alışverişi sonucunda oluşmuştur demiş. Burada elektron alışverişi değil, elektron ortaklaşması olmuştur. Alışveriş olsaydı iyonik bağ olacaktı. O zaman ikinci öncül yanlış.
3'te azot molekülleri arasındaki etkileşim London kuvvetleri sonucunda oluşmuştur. Evet, London neydi arkadaşlar? London apolar moleküller arasında gerçekleşiyordu. O zaman bu da doğru. Cevabımız 1 ve 3. 11. soruya baktığımızda periyodik sistemde aynı periyotta bulunan X ve Y elementleri ilgili bilgiler veriliyor. X elementi parlak görünümlü olup oda sıcaklığında ısıyı ve elektriği çok iyi iletiyormuş. O zaman X nedir? Kesinlikle metaldir. Y elementi ise oda şartlarında gaz halindeymiş ve hiçbir elementle tepkimeye girmiyormuş. O zaman bu da nedir? Bir soy gazdır. Şimdi bakalım. X element atomunun X elementinin atom numarası Y'den büyüktür demiş. Bu doğru olabilir mi? Şimdi bunlar yan yanalar. Periyodik cetveli düşündüğümüzde soy gaz olan Y'nin en sonda olduğunu söyleyebiliriz. O zaman X de şu tarafta bir yerdedir. X elementinin atom numarasının Y'den büyük olması o zaman mümkün değildir. Zaten Y kendi periyodunun en büyüğü olacak. Y elementinin atom yarıçapı X elementinden küçüktür demiş. Soldan sağa gidildikçe çap azalıyordu. Çap azaldığına göre o zaman Y elementinin atom çapı X'ten küçüktür demiş. Bakın bu doğru oldu. Diğerlerine de bakalım. X elementinin birinci iyonlaşma enerjisi Y elementinden büyüktür demiş. Yine soldan sağa gidildikçe iyonlaşma enerjisi genellikle artıyordu. O zaman Y'ninki daha büyüktür. Bu yanlış. Y elementinin elektron alma eğilimi X elementine göre fazladır demiş. Y elementinin soy gaz olduğunu söylemiştik. Soy gazların da elektron alma ya da elektron verme eğilimleri yoktur. Bu da yanlış. X elementi ametal, Y elementi metal olarak sınıflandırılmıştır demiş. X elementi metaldir, Y bir soy gazdır. Soy gazlar da biliyorsunuz ki ametaldir. O zaman bu da yanlış oldu. Evet, 12. soruya bakalım. Asit çözeltilerinin bazı metallerin tepkimeleri ilgili şeyler yazmış. K metali hidroklorik asitte tepkime vermiyor ama nitrik asitte de tepkime vermiyor. Demek ki K metali yarı soy metal değil. Nedir? Tam soy metallerden birisidir. Tam soy metallerde kimdi? Altın ve platin. Sonra L'ye bakıyorum. L metali hidroklorik asitle gaz çıkışı veriyor. Nitrik asitle de gaz çıkışı veriyor. Demek ki L metali aktif metallerden birisidir.
M metaline bakıyoruz. M metali hidroklorik asitle tepkime vermiyormuş. Yani oksijensiz asitle tepkime vermiyor. Ama oksijenli asitle tepkimeye giriyor. O zaman M metali de nedir? Yarı soy metallerden birisidir. Yani Cumali, hadi gel Adana'ya gidelim. Bunlardan birisi. O zaman metallerin aktifliklerini sıraladığımızda en aktif olan L olacak. Sonra yarı soy metal gelecek. En pasif de en sona yazılacak. Demiş ki aktif olandan en az aktif olana, o zaman L, M, K'yı işaretleyeceğiz. Yani Denizli. 35. soruda doymamış potasyum nitrat çözeltisi hakkında bazı şeyler söylemiş. Üçü de doymamış. Derişikten seyreltik olana göre sıralayın demiş. Şimdi derişik ne demek? İçinde çözünen madde yüzdesi daha fazla olacak. Yani mesela gidip de burada 25 çözülmüş, burada da 25 çözülmüş. O zaman bunlar birbirine eşittir dersek yanlış olur. Çünkü çözücü miktarları farklı. Burada ne yapabiliriz? Bakın en basitinden şunu yapabiliriz. Birinci çözeltide ne yapıyoruz? Potasyum nitrat yüzdesini buluyoruz. 25 gram potasyum nitrat var. Peki çözelti kaç gram? Çözelti 100 gramı su, 25 gramı da tuz olmak üzere 125 gram çarpı 100 dedik. Bakın şu kaç katı? 5 katı. 100 bölü 5'ten bunun %20 olduğunu buluyoruz. Gelelim ikinci çözeltiye. İkinci çözeltideki yüzdeye bakalım. 75 gram su, 25 gram potasyum nitrat. 25 gram var. Çözeltide 100. Bunun yüzdesini aldığımızda burada da %25 olduğunu görüyoruz. Gelelim üçüncü çözeltiye. Üçüncü çözeltiye baktığımızda buradaki yüzdeyi hesaplayalım. Birisi 20, birisi 180. Yani 200 gram çözelti var ve içerisinde 20 gram var. Bunu yüzde diyorum. Bakın şunlar birbirini götürdü. Buradan da %10 olarak buluyoruz. O zaman bunların içerisinde en derişik olan %25'lik olan, yani 2. Sonra %20'lik olan, en seyreltik olan da %10'luk olan. Zaten derişikten seyreltiye göre doğru sıralayın demiş. Cevap 2, 1 ve 3 olacak. Yani Bursa.
14. ve son sorumuz. Tencere ve tava gibi mutfak malzemelerinin iç yüzeylerini çok yüksek erime noktasına sahip kimyasal etkilere karşı dirençli olan polimerler kullanılır demiş. Evet, hepimizin bildiği bu nedir? Teflon. Yani politetraflor etilen. Politetraflor etilen. Kısaca teflon halk arasında deniyor. Cevabımız Adana olacak.